Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün XDTuber veya e, böyle kreatörlüğe yaklaşmak için tavsiyeler vereceğim. Ama bu video XDTuber olma videosu. Yani ben bu kanalı açalı bir iki üç ay oldu ve şu an yüz otuz aboneyim. E, yüz otuz abone için tekrardan çok teşekkür ederim. Buna özel bir buluşma yapacağım. Buluşmaya katılmak isteyenler bir P K X'de de bu arada. Buluşmaya katılmak isteyenler yorumlara adını ve kodunu yazsın. Bugün size XDTuber olmak için yepyeni tavsiyeler vereceğim. Bu tavsiyeler bence çok işinize yarayacak tavsiyeler. Çünkü ben de yaptım ve iki ay içerisinde yüz otuz abone oldum. Belki siz daha ee, erken bir sürede yüz otuz veya yüz otuz aboneye geçebilirsiniz arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilkiyle başlıyorum. Arkadaşlar kanalınızı doğrulayın. Eğer kanalınızı doğrulamazsanız ne olur? elli aboneden sonra canlı açamazsınız veya bir, e, bir dakikadan fazla video atamazsınız. Hesabınız hemen çalınabilir. Bunlar gibi şeyler olabilir. Bunun ikinci doğrulaması da var. Yani ikisini de yapmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, ikinci olarak kanalınıza akrabalarınızdan, ailenizden abone olun. İlk on aboneniz, aboneniz zaten ailenizden olursa diğerleri de size dediğim bu şartlar ile birlikte çok büyük bir e, abone sayısına ulaşabilirsiniz. E, eğer ailenizden ilk on kişi aileniz olursa zaten büyük ihtimalle gene e, hesabınızda böyle video atmaya çok daha başlarsanız e, hesabınıza büyür aynı zamanda arkadaşlar. O zaman diğer bir şartımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer olarak isminiz özgün olsun. Mesela şimdi size bir kanal ismi vereceğim. Ee, kreatör bir kanal bu bu arada, yani herkes biliyor zaten. Bildiğiniz gibi Özgüç T V diye bir kanal var arkadaşlar. Şimdi siz gidip adınızı, mesela ben adımı Linoş T V yapsaydım kesinlikle bir Özgü'den kopya olurdu. Çünkü Linoş T V, Özgüç T V yanına yani ne fark var? Yani mesela diyelim birinizin adı Nisa, Nisoş T V yaparsanız Özgüç T V'den bir şey olmuş olur. Veya benim adım Lina P K X'de. Ee, bu kopya olmaz aslında. Adınızla P K X'de yazabilirsiniz. Hayatta kopya olmaz. Ama isim yani benzeyen, mesela direkt Lina P K X'de yapıştır yaparsanız tabii ki de kopya olur. Ama kendi isminizi koyup yanına P K X'de yazarsanız kopya olmaz. Buna da dikkat edin. P K X'de de arkadaşlar kendinize özel bir e, özgün bir karakteriniz olsun. Mesela gidip şimdi, şimdi benim karakterimin tıpatıp aynısını yaparsanız bu özgün olmuş olmaz. Direkt kopya olur arkadaşlar. Ama saçınızı bu renk değil farklı bir renk yaparsanız. Zaten kombine karışmam ama karakterimin aynısı olmasın yeter. Veya farklı birinin karakterinin aynısı olmasın yeter. Aynısı olursa zaten bu bir kopya olur arkadaşlar. Kesinlikle. Ee, doğru bir bilgi bu arada bu.
Arkadaşlar edit ve kayak program, kayıt programı olmasın. Mesela şimdi ben o edit programı veya kayıt programı şey yapayım. Mesela CapCut arkadaşlar, reklam değil bu arada ama üstte bir yerlerde ben şu an edit yaparken CapCut programının adı yazsa çok kötü durur video ve yani izlenmesi düşer bana göre. Böyle biliyorum zaten. Yani edit veya kayıt programının isminin gözükmemesi gerek. Ben mesela iPhone kullanıyorum arkadaşlar. iPhone'larda kendi kayıt şeyini kullanıyorum. Siz eğer iPhone kullanıyorsanız direkt zaten şey kullanmanıza gerek yok. İlgi çekici içerikleriniz olsun arkadaşlar. İlgi çekici derken nasıl yani ilgi çekici? Şu şekilde şöyle olsa videonuz daha çok izlenir. Hiç kimse bir içerik çekmemiş. Mesela herkes arkadaşlar ne çekiyor? E, pet takası videoları çekiyor. Artık insanlar pet takası izlemekten aşırı derecede sıkıldı. Yani hani ilk zamanlar pet takası videolar vardı. Ne bileyim kardeşimle pet takası veya takipçimle pet takası. Bunlar aşırı derecede izleniyor. Ama şu an izlenmeleri düştü mesela. Neden? Çünkü arkadaşlar ee, artık herkes pet takası videosu izlemeye başladı ve herkes sıkıldı artık. Yani herkes temanın, konunun ne olduğunu bildiği için artık izlemiyorlar. Ama mesela şimdi şu videoyu izlerler. Bu videoyu sinirlenmeden izle. Bunu izleyebilirler veya şu an benim çektiğim gibi fikirler verirseniz bunu izlerler. P K X D hesabı olan kişiler, yani bu mantıkla düşünebilirsiniz. Hemen bir diğerine geçelim. İçerik çalmayın arkadaşlar. Eğer içerik çalarsanız ne olur? Ee, diyelim mesela biri kendine özgün bir içerik yaratmış. Kendisi yapmış bu içeriği. Mesela örnek veriyorum. Ee, gene bir pet takasından örnek vereceğim. Pet takasını bulan arkadaş e, pet takası videosu çekmiş ve bunu e, bir kişi çekmeye başlamış. Ama altına bence e, yani kişinin yani çıkaran kişinin hesabını yazması gerek eğer kullanan kişi. Ama eğer çok ünlü bir e, içerikse tabii ki de vermesine gerek yok. Ama kullanan kişiler tabii ki de bence e, şey vermesi gerekiyor. İşte, e, ne onun adını unuttum şu an ama içerik çalmayın arkadaşlar. Bu kadar yeterli. <laughs> Ve arkadaşlar bir diğeri ise çekiliş yapın. Çekiliş yapmazsanız aboneniz asla artmaz. Ben biliyorsunuz Sanrio paketi çekiliş yaptım. Ona birçok kişi katıldı. kırktan fazla kişi katıldı veya huysuz ayıcık gibi veya mumya kedi gibi farklı farklı çekilişler yaptım ve bu şekilde abonem arttı. Yani kesinlikle çekiliş yapın arkadaşlar.
Arkadaşlar açıklamaya hashtag asla koymayın. Tamam, shorts videolarınıza keşfet açıl P K X D gibi yazabilirsiniz ama normal videoyu asla yazmayın. Mesela şimdi size örnek vereyim. Yanlara fotoğraf koyuyorum. Mesela bu videonun şimdi ben desem X D Tuber nasıl olunur? X D Tuber nasıl olunur? Hashtag keşfet, işte hashtag P K X D yazsam bunu mu bakardınız? Yoksa X D Tuber nasıl olunur? Lina P K X D yazsam buna mı bakardınız? Buna dikkat edin. Arkadaşlar en önemlisini en sona sakladım ben. Ee, ne bu? Ee, pardon, bir tane daha var. Evet, bir tane daha var. Onu söyleyeyim hemen. Her on beş günde bir video çekin arkadaşlar. Eğer her on beş günde bir video çekmezseniz ne olur? Ee, aboneniz düşer. İnsanlar artık video atmadığınızı görürse hesabınızı bıraktığınız, bıraktığınızı bile sanabilir. Yani her on beş günde bir, bir, bir tane bile olsa video atmaya çalışın. Ama bir haftada iki video atarsanız mesela herkes izler, devam eder ve aboneniz artar. Şimdi arkadaşlar en önemlisine geçelim. Bu kapak fotoğrafı. Arkadaşlar kapak fotoğrafınız o kadar güzel olmalı ki. Yani normal bir kaydettiğiniz videodan, e, işte attığınız videodan bir kayıt koyarsınız veya bir resmi koyarsınız onun içine. Hiç kimse izlemez arkadaşlar. Ama kapak fotoğrafına özenirseniz, işte oraya benim yaptığım gibi kapak fotoğrafları yaparsanız e, herkes izler. Ben benim bir tane kapak fotoğrafı nasıl yapılır diye bir adlı bir videom var. Onu da izleyebilirsiniz kapak fotoğrafı yapmak için. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere nasıl X D Tuber olunur videosu çektim. Umarım dediklerim işinize yaramıştır. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.